Tekrardan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tek parça hamuru tencereye döşeyerek tam bir ziyafet yemeği yapmak istiyorum bugün sizlere. Tarifimizi hiç bekletmeden direkt hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. iki adet tam yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım pakette kabartma tozu ekleyelim. Tüm malzemeyi homojen olana kadar karıştıralım. Azar azar un ilavesi yaparak ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur yoğuralım. Toplamda iki su bardağına yakın un kullandım. Evet, hamur toparlandıktan sonra yoğurmaya devam ediyorum. Üzerine aynı kabı kapatarak dinlenmeye bırakalım hamurumuzu. Sıvı yağ ve tereyağını eritmeye bırakalım uygun bir tencerede. Tavuk suyum var, onu da kaynatmaya bıraktım. iki buçuk su bardağı pirinci önceden suda ısladım. Suyunu süzerek, yıkayarak erimiş tereyağının üzerine ekliyorum. Pirinçleri sürekli karıştırarak kavuralım. Evet, iki tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum ve kavurmaya devam ediyorum.
Bir kase haşlanmış nohutum var. Üzerine ekliyorum. Sıcak kaynar tavuk suyumu da üzerine geçecek kadar ekliyorum. Pilavın tadına bakıyorum. Biraz tuzu az geldiği için biraz daha ekliyorum. Karıştırarak hemen kapağını kapatıyorum. Bir iki dakika kapağı kapalı bir şekilde yüksek ateşte kaynayana kadar bekliyorum. Daha sonra altını kısarak suyun çekene kadar pişirmeyi bırakıyorum. Evet, dibinde az bir su kalınca bir kase dolusu didiklenmiş tavuk etim var. Üzerine ekliyorum. Kapağı kapalı bir şekilde biraz daha suyunun çekmesini bekliyorum. Dibinde çok az su kalacak şekilde altını hemen kapatıyorum. Dinlendirdiğim hamuru tek parça halinde merdane veya oklava yardımıyla tencereye kaplayacak şekilde açıyorum. Evet, hamurumu bayağı büyüttüm. İstediğim ebata geldi. Tekrardan oklavaya sarıyorum. Tereyağı ile yağladığım tenceremi dip kısmına ceviz kullanıyorum. Dilerseniz badem de kullanabilirsiniz. Ara ara tencerenin dibine diziyorum.
Tencere yerine kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Evet, hamuru dikkatli bir şekilde tencereye döşüyorum. Cevizleri kaydırmamaya dikkat edelim. Evet, pilavımızı karıştıralım. Evet, pilavımızın hepsini tencereye alalım. Evet, tencere çok sıcak olduğu için biraz etrafa döktüm. Evet, en son üzerini düzelterek hamurunu düzgün bir şekilde kapatalım. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, artık perde pilavımız fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz yetmiş dereceli fanlı fırında hamuru kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, hamuru kızardı. Hemen fırından çıkartarak servis tabağına ters çeviriyorum. Evet, cevizlerin olduğu kısım biraz kızarmadığı için tekrardan fırın tepsisine alarak üzeri kızarana kadar fırına veriyorum. Evet, nar gibi kızardı. Hemen fırından çıkartarak sıcak sıcak servise hazırlayalım.
Evet, dilimleyerek servise ikrama hazırlayalım. Dışı kıyır kıyır hamur, içi de tane tane enfes bir perde pilavı tarifi verdim. Yanında ayranla, cacıkla ikram edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tek başına ziyafet yemeği diyebilirim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.